Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üniversitelerde geniş bir şekilde tartışılmadan, öğretim üyelerinin görüşleri alınmadan, gene küçük bir grup tarafından hazırlanmış bir yasa tasarısıyla karşı karşıyayız. Korona salgını AK Parti'nin bilimin önemini anlamasını sağlar diye düşünmüştük, yanılmışız. Türkiye böylesine tehlikeli bir salgınla karşı karşıya iken memleketin en çok ihtiyaç duyduğu bilim adamlarını, üniversiteleri, akademik özgürlüğü ve bilimsel çalışmaları nasıl zapturapt altına alırız? Hala onun peşindesiniz. Üniversiteler siyasi iktidarın tahkim edileceği yerler değil, ülkenin geleceğinin inşa edileceği yerlerdir. Öğrenci yetiştirir, mezun olanların, okumakta olanların içinde bulunduğu topluma yönelik fayda üretmelerini, bilim ve teknoloji üretimini sağlar. Değerli milletvekilleri, bugün istisnalar hariç üniversitelerimizin tamamı içinde bulundukları coğrafyaya, ülke ve bilime yönelik çalışmaları ve kendilerine teslim edilen öğrencileri yetiştirme bakımından sınıfta kalmış durumdalar. Bunun en somut örneği üniversitelerin bilimsel akademik standartlarda dünya sıralamalarındaki yerindedir. Türkiye'nin en iyi üniversiteleri dünya sıralamasındaki ilk 500 arasına girmekte dahi zorlanmaktadır. Uzun yıllar üniversitede öğretim üyesi olarak görev yapmış bir milletvekili olarak size mevcut durumun birkaç fotoğrafını sunmak istiyorum. Rektörlerle başlayalım. Özerk yapılan üniversiteler rektörlerini bütünüyle seçemiyorlar ise de eskiden en azından temayül yoklaması yapılabiliyordu. Seçilen ilk 6 aday YÖK'e gidiyor, YÖK bunun içinden bir sıralama yapıyor. Cumhurbaşkanı YÖK'ün yolladığı 3 kişi arasından birisini atıyordu. Haksız atamalara tepki gösterebiliyorduk. Örneğin ben Gazi Üniversitesi'nde Ahmet Necdet Sezer haksız bir rektör ataması yapınca üniversiteden istifa etmiş ve Sezer Cumhurbaşkanı olduğu sürece üniversitede öğretim üyesi olarak çalışmayacağımı söylemiştim. Bu sözümü de tuttum ve Sezer görevden ayrılana kadar üniversiteye dönmedim. Ama buna bile tahammül edemediniz. Şimdi akademik gelenekten tamamen uzak bir şekilde farklı üniversitelerden öğretim üyeleri, hiç bağlantıları olmadığı üniversitelere rektör olabilmek için başvuru dosyalarıyla YÖK'e başvuruyorlar. Cumhurbaşkanı dilediğini seçiyor. Peki Cumhurbaşkanı gerçekten bilimsel yeterliğe göre mi seçiyor? Bakalım 196 rektörün 68'inin tek bir uluslararası yayını yok. 71'inin de bilimsel yayınlarına tek bir atıf yapılmamış.
Değerli milletvekilleri, saray yandaş rektör atamada o kadar kararlı ki istenen bir kişiyi rektör atayabilmek amacıyla Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör atama şartları değiştiriliyor. Bir ay önce profesör olan kişi atanıyor, sonra tekrar yeni bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle eski hale dönülüyor. Bu kadar partizan bir üniversitede özgürlük olur mu? Olmaz ve yok. Referandum sırasında bir AK Partili milletvekili bir üniversiteye davet edilmiş, konferans vermiş. Bir üniversite öğrencisi de rektöre tweetle şu milletvekili geldi ve burada konferans verdi. Biz Ümit Özdağ'ı davet etmek istiyoruz. Lütfen davet eder misiniz diye tweet atmış. Rektör de öğrenciye cevap veriyor. Ümit Özdağ da vatansever olduğu zaman onu da davet ederiz. Bu mu bilim anlayışı? Bu mu tarafsız üniversite? Özetle üniversitelerde ne yazık ki filmin adında olduğu gibi kuzuların sessizliği hakim. Değerli milletvekilleri, üniversite senatoları bir istişare kurulu, bir meclis olmaktan çıkmış, bütünüyle rektörün tabiyetine girmiş. Rektörlerin geniş yetkileriyle üniversiteleri hukuksuz yönetebilmelerinin önü açılmış. Yine bu geniş yetkilerle rektörlerin en küçük birimden en büyüğüne liyakat esasına dayanmayan atamalar yapmalarının önü açılmış. Bir profesör rektör olunca nedense kendisini bütün diğer akademisyenlerden daha bilgili, daha üstün görme eğilimi içerisine giriyor. Bu eskiden de böyleydi, şimdi daha da güçlendi. Değerli milletvekilleri, saray artık akademik ünvanlara da karışıyor. Yardımcı doçentlik kaldırıldı, doçentlik sınavlarının içi tamamen boşaltıldı. Yalnızca dosya değerlendirmesiyle gerçekleşen doçentlik başvurusu, kişi ünvanı aldıktan sonra kadroya atanmak için başvuru yapıldığında kadronun çıktığı üniversiteye bağlı olarak yine eski sistemdeki gibi üniversiteler arası kurul tarafından atanan 5 kişilik jüri önünde sözlü sınava alınıyor. Yani YÖK 5 jürinin dosyası üzerinden yaptığı değerlendirme sonucunda doçentliğin tüm hak ve yetkilerini verdiği kişinin bu hak ve yetkileri bir sözlü sınavla sorgulatır hale getiriyor. Değerli milletvekilleri, akademisyenlerin ne yazık ki ekonomik durumları da iyi değil. Davutoğlu hükümeti döneminde akademisyen maaşlarının iyileştirme yapılması amacıyla bir akademik teşvik düzenlemesi getirildi ama nitelik değil niceliği esası aldığı için bu ciddi bir iyileştirme sağlamadı. Değerli milletvekilleri, yetişmiş eleman ve altyapı oluşturmadan üniversite sayısının arttırılması sonucu lise seviyesindeki üniversiteler açılmaktadır. Üniversitelerin ve bölümlerin ülke ihtiyaçları göz önüne alınmadan açılması sonucu gençlerin okumuş işsizler olarak karşımıza çıkmasıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Uluslararasılaşmak kisvesi altında niteliksiz yabancı öğrencilerin üniversitelere kabul edilmesi, bu öğrencilerin öğrenci kimlik vizeleriyle üniversitelerin bulunduğu şehirler veya başka şehirlerde kaçak işçilik yapmalarının önünü açıyor. Bu çerçevede yine anılması gereken bir başka husus daha var. Türk anne ve babaların dişlerinden tırnaklarından arttırarak, kurslara yollayıp, sınavlara hazırlayarak, büyük bir gerilim altında sınavlara sokup üniversiteye kazandığı Türk öğrenciler bir tarafta, belirli üniversiteler Suriyeli sığınmacılar için tahsis edilmiş, bu üniversitelere sınavsız lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi alabiliyorlar. Doğrusu bu kabul edilebilir bir durum değil, bu tam bir adaletsizlik. Değerli milletvekilleri, mevcut durumun değişik açılardan görünümü ne yazık ki budur. Şimdi AK Parti gündeme üniversitelerde tartışılmasına izin vermeden yeni bir tasarı getirdi. 28 maddeden oluşan tasarı, üniversitelerin kalan şekilsel akademik bilimsel amaç ve ilkeleriyle bile ters düşüyor. Üniversitelerde özgürlükten, fikir hürriyetinden korkmamalıyız. Üniversiteler ilkokul, ortaokul veya lise değildir. Türkiye'nin yükselişi, güçlü ve zengin bir ülke olması üniversitelerimizin ne kadar başarılı olduğuyla yakından ilgilidir. Dünyanın en iyi üniversiteleriyle dünyanın en gelişmiş devletleri arasında olan bağ bu durumu açıkça ortaya koyuyor. Üniversitelerde fikir özgürlüğünü boğmak Türkiye'yi fakirliğe ve geriliğe mahkum edecektir. Değerli milletvekilleri, bugün burada konuşmamız gereken korona sonrası dünyada üniversitelerimizin artması gereken araştırma projelerinin finansmanı olmalıydı. Bugün konuşmamız gereken üniversitelerimizde Tarım ve Hayvancılıkla Milli Kaynaklar Araştırma Enstitüsü'nün, Küresel Isınma ve Türkiye Araştırmaları Enstitüsü'nün, Yapay Zeka Araştırmaları Enstitüsü'nün konuşulması gerekirdi. Oysa biz bugün burada akademisyenlerin nasıl ceza alacaklarını konuşmak durumundayız. Fakat bu da şaşırtıcı değil. Yani AK Parti'den demokratik, özgürlükçü bir üniversite yasa tasarısı beklemek doğru değil. Dün akşam AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan bir konuşma yaptı. Dedi ki, hepsi de yalan veya yanlış bilgilerle sürekli kin kusmak, virüsten daha tehlikeli bir hastalığın işaretidir. Her gün karanlık ve kirli zihniyetlerin ürünü yayınlarla milletimizin kafasını bulandırmaya çalışan bu tür hezeyanlara başka ülkelerde bir gün bile izin vermezler. Türkiye'de demokrasinin istismarı, ideolojik bağnazlığın gözleri kör etmesi ve bet seslerinin önünde sınırsızca açık olması sorunu vardır. Her darbenin, her vesayetin arkasında siz vardınız. Yıllardan beri yaptığınız işin adı gazetecilik değil, şehamet tellallığıdır. Ama artık bu devir sona erdi. Ülkemiz sadece koronavirüsünden değil, aynı zamanda bu medya ve siyaset virüslerinden de inşallah kurtulacaktır. Şimdi bu demokratik bir yaklaşım mı? Bu Türkiye'nin en fazla milli birliğe ihtiyaç olduğu dönemlerden birisinden geçerken Cumhurbaşkanı'nın temsil etmesi gereken kucaklayıcı tavır mı? Tavır böyle olunca getirdiğiniz yasa tasarısı da bu kadar antidemokratik oluyor. Korona sonrasında otoriter rejimlerin daha baskıcı bir nitelik kazanacağı öngörüleri yapılıyor. Herhalde AK Parti Genel Başkanı da muhalefeti ve yandaş olmayan basını yok edilmesi gereken virüs olarak bunun için görüyor. Nasıl yok edeceksiniz? Şekilsel olarak bile demokrasiyle yönetildiği iddia edilen bir ülkede böyle bir ifade kullanılabilir mi? Erdoğan dünyada başlayacağı düşünülen otoriterleşme eğilimini herkes otoriterleşirken kimse beni nasıl olsa eleştirmez diyerek Türkiye'de yürürlüğe sokma amacında anlaşılan. Otoriterleşme, baskı ne dünya için ne de Türkiye için doğru yol değildir. Üstelik korona ile mücadelede otoriter Çin'in başarısı, demokratik Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve İtalya'nın başarısızlığı ön plana çıkarılması dahi unutmayın, otoriter İran başarısız olurken demokratik Japonya, Almanya, Güney Kore çok başarılı oldular. Otoriterliğin yükselmesi düşüncesine bu kadar bel bağlanmamalıdır. Ama neyi doğru yapıyorsunuz ki? Atatürk Havalimanı'nda mevcut terminal binasının kullanılması gerekirken havalimanının pistlerini yıkıp bina yapıyorsunuz. Dünyanın otoriterleştiğini görüyorsunuz da dünyanın karışacağını görmüyor musunuz? İstanbul gibi büyük kentler birçok güvenlikte uzmanlaşmış kuruluşlar tarafından büyük risk merkezleri olarak görülüyor. Küresel ısınma, göç ve suç patlaması yaşanacak. Burada kaydediyorum. Göreceksiniz, İstanbul'da yıktığınız Atatürk Havalimanı'nın yıktığınız pistlerine ihtiyaç duyacağız. Değerli milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi'nin öğretim üyelerinin kendilerine özgü önem ve değerde bir meslek sınıfı olduklarını kaydettiği öğretim üyeleri hakkında konuşuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi üniversiteyi ele alırken Anayasa Mahkemesi'nin bu tanımının gerisine düşmemeli. Mahkeme, akademik özgürlüğün öneminin altını çizerek akademisyenin içinde çalıştığı kurum ve sistem hakkında kendini özgürce ifade etme serbestisiyle herhangi bir sınırlandırma olmadan bilgi ve gerçeği yayma özgürlüğüne sahip olmalıdır diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi de akademisyenin fikir özgürlüğünün önüne sınırlar getirmemeli. Ortaya çıkan fikirler bizi rahatsız etse de o fikirlerin karşısında da başka fikirler çıkacağı gerçeğini hep aklımızda tutmalıyız.
Değerli milletvekilleri, her sosyal kurumda olduğu gibi üniversitede de disiplin elbette olmalıdır. Tasarının 7. maddesinde disiplinle ilgili düzenlemeler yapılmış. Öğretim elemanlarının disiplin cezaları ile ilgili yapılan düzenleme, antidemokratik akademik teşkilatı baskılayıcı, bilimsel özerkliğe ve özgürlüğe ters unsurlar taşıyor. Üniversitelerdeki personele ilişkin disiplin ceza hükümleri ise 657 sayılı kanuna ek olarak 2547 sayılı kanunun 53. maddesinde ayrıca düzenlenmiştir. Yüksek öğretim alanında bu konuda yapılan yönetmelik düzenlemesi ise yürürlükten kaldırılmıştır. Anayasa Mahkemesi öğretim elemanı ve memurların tabi olduğu disiplin hükümlerini düzenleyen 2547 sayılı kanunun 53. maddesindeki bazı hükümlerini 9 ay sonra yürürlüğe girmek üzere iptal etmiştir. Görüşülmekte olan tasarı ile 2547 sayılı kanunun 53. maddesindeki mevcut düzenlemeler değiştirilmiştir. Ancak teklifteki genel ahlak ve edep dışı tutum ve davranışlar, göreve sarhoş gelmek şeklindeki ifadeler özel olarak üniversiteler ve akademik ve personel ile zaten bağdaşmayan kavramlardır. Değerli milletvekilleri, cezaların keyfi uygulamalara izin vermeyecek kadar açık olması gerekir. Oysa taslak keyfi uygulamaların önünü açıyor. Öğretim elemanları için uyarma cezası kapsamında mahiyetindeki elemanların yetiştirilmesine özen göstermemek ifadesi bulunuyor. Böyle bir ifadeyi mesela bahçıvan yönetmeliğinde bulabilirsiniz. Ama üniversitede mahiyet, eleman ve yetiştirme olmaz. Kınama cezası kapsamında görevi sırasında amirine sözle saygısızlık etmek deniliyor. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi böyle şeylerle uğraşmamalı. Üniversitede fikri bir tartışmada yetersiz kalan bir hoca yarın asistan da buna dayanarak disipline verirse ve ceza aldırırsa ne olacak? Kınama cezası kapsamında gerçeğe aykırı rapor düzenlemek ifadesi kullanılmış. Soru şu, gerçek ne? Gerçeği rektör belirleyecek. Diğerleri de buna itaat mi edecek? Diyelim ki bir grup öğretim üyesi Suriyeli sığınmacıların olumsuz etkileriyle ilgili bir rapor yazdı. Bu sizin için gerçek değil. Emir komuta zincir içindeki rektör için de değil gerçek. Öyle olsa bile gerçeğe aykırı diye kınama cezasını verdireceksiniz. Tabii bilgi hırsızlığı en ağır şekilde cezalandırılmalı. Tasarının bu maddesinde meslekten çıkarma cezası öngörülmüş. Bilimsel kurallara uygun bir şekilde atıf yapılmaması durumunda hiçbir itirazımız yok. Ancak bu madde nasıl doğru uygulanacak? Çünkü Atıf kuralları ile ilgili uluslararası ve ulusal ölçüt tanımları farklı. Bu tanımlar belirlenmeden bu maddeyi uygulayamazsınız. Mesela bir öğretim üyesi 5 sayfa bir başka kaynaktan alıyor, tırnak içinde değil, 5. sayfanın sonuna küçük bir dipnot düşüyor. Bu fikir hırsızlığı olmuyor. Bir başka akademisyen belki iki cümle alıyor fakat dipnotlandırmayı unutuyor. Bu fikir hırsızlığı oluyor. Buna biz karar veremeyiz. Buna üniversite düzenleme yapmalı. Taslakta özürsüz ve kesintisiz 3-9 gün göreve gelmemek veya özürsüz veya izinsiz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek ifadeleri kullanılmış. Şimdi burada klasik bürokrat mantığıyla yaklaşılmış. Oysa üniversite klasik bir devlet dairesi değil. Akademisyenin iş yeri beynidir. Beynini tatile yollamadığı sürece görev başındadır. Öyle kabul etmemiz gerekir. Üniversitelerimize de lise muamelesi yapmayalım. Öğretim üyelerinin akademik başarıları odalarında bulunmalarına değil, üniversitelerde 6 ayda verilen akademik değerlendirme raporlarına dayanır. Onun için tasarıda bu önerdiğiniz maddeyi buradan kaldıralım. Bir başka düzenlemede görevi gereği öğrendiği gizli veya gizli kalması gereken belgeleri açıklamak suçu için kınama cezası öngörülmüş. Bu ancak değişik devlet kurumlarında temaslı olan rektör, rektör yardımcıları ve dekanlar için olabilir. Sınırlar çok net tanımlanmalıdır burada. Keza yine diyorsunuz ki ne yazık ki üniversitelerin araştırma enstitülerine sağlanacak burslar, fonlar üzerinde konuşacakken cezalar üzerinde konuşuyoruz. Destek alınarak yürütülen araştırmalar sonucu yapılan yayınlarda destek veren kişi, kurum veya kuruluşlar ile bunların katkılarını belirtmemek uyarma cezasını gerektirir. Doğru. Yani bu hakikaten etik bir davranış değil ama bu üniversiteye de ilgilendirmez, bu yargıyı ilgilendirir. Destek veren kişi, kurum veya kuruluşlar şikayet ederler, bağımsız yargı organlarına gereken ceza ortaya çıkar. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinde olumlu bir madde de var. 16. maddede düzenlenen 50 D'li olarak bilinen araştırma görevlisi kadroların atanmalarının tezli yüksek lisans eğitimleri tamamlandıktan sonra 6 ay süreyle kadroda kalmalarının ilişkilerinin kesilmemesine yönelik değişiklik, olumlu bir değişiklik. Fakat akademik takvimde 6 ay çok kısa. Bunun 12 aya çıkartılmasını öneriyoruz. Birçok bölüm ve alanda 6 aylık süre içerisinde doktora eğitimi açılmıyor ve çocuklar üniversite dışına düşüyorlar. Bunu bütün meclisin de desteğiyle 12 aya çıkartmamız çok kolay.
Değerli milletvekilleri, AK Parti üniversiteleri siyasallaştırdı. Rektör atamalarından memur alımlarına kadar tüm akademik süreçlerde liyakat ortadan kalktı. Eğer bu süreyi bir özetlemek istersek, Türkiye'de AK Parti üniversite ilişkisini, Türkiye'de akademik liyakat siyasi sadakate kurban edilmiştir. Bunun tarihidir. Bu kronikleşmiş hastalığın söz konusu kanun metnine de sirayet ettiğini görüyoruz ve İYİ Parti olarak bu yaklaşımı tasvip etmiyor, şerh düşüyoruz. Yüce Meclisinizi saygıyla selamlıyorum.